Bismillahirrahmanirrahim. Soru, cevap. Çocuklardan kalem kaldırılmış derken Ümmetin Misakı adlı kitapta kafirlerin çocukları da kafirdir, cehennemdedir diye bahsediyor. Bu hususu açıklar mısınız? Babaları İslam'dan dönenler, babaları mürtet olduktan sonra dünyaya gelenler, yani mürtet ve kafir ana babadan doğanlar, mürtet olarak değerlendirilmeyip kafir olarak değerlendirirler. Zira onlar kendileri İslam'dan dönmediler. İslam'dan dönenler onların atalarıdır. Bundan dolayı onlara mürtet hükmü tatbik edilmez. Onların kafir olarak değerlendirmeleri ise kafir ana babadan doğduklarındandır. Kafir ana babadan dünyaya gelen herkes kafirdir. Bu hususta İbn Mesud radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadiste şöyle denilmektedir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ukbe bin Ebi Muayt'ı öldürmek istediği zaman çocuğun durumu ne olacak denince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun yeri ateştir dedi. Bir başka rivayette ise o sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ateş hem onlar hem de babaları içindir. Nebi sallallahu aleyhi ve selleme müşriklerin arasında yaşarken kadın ve çocuklarına bir felaket gelen insanların çoluk çocuklarının durumu sorulduğunda onlar da onlardandır dedi. Babaları dinden dönmüş olan kimseler dönmüş oldukları dine göre muamele görürler. Eğer bu din Hristiyanlık veya Yahudilik ise Yahudi veya Hristiyan muamelesine tabi tutulurlar. Yani ehli kitap muamelesi görürler. Eğer müşrik iseler müşriklere uygulanan muameleye tabi tutulurlar. Kestikleri yenmez ve kadınlarıyla nikahlanılmaz. Cevap: Mesruk, Ukbe bin Ebi İbni Muayt'in oğlu Amr'a hitap ederken İbni Mesud radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem babanı, mürted olan Ukbe bin Ebi Muayt'ı öldürmek isteyince onun çocuklarına ne var diye soruldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara ateş vardır dedi. Ebu Davud, Hakim ve Es-Sehebi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mürtedin çocuğuna ateş vardır deyince bu çocuğa karşı yapılacak muameleyi kastetmiştir. Mürtedin muamelesi değil. O hiç Müslüman olmamış kafirin hükmünü alır. Onu öldürmek caiz değildir. Çünkü babası Müslüman değildi. O, hilafet devletinde kafir çocuklarının muamelesini görür. Ona ateş vardır sözü kafir olduğuna dair bir kinayedir. Kafirlerden sayılır. İslam hilafet devletinde kabul edilen zımmilerin çocukları kendilerine ilhak edilir. Onlar kafir muamelesi görürler. Namaza zorlanmazlar. Miras olarak babalarından mal ve paraları varsa onlardan zekat alınmaz. Babasının mensup olduğu dinin mabetlerine gidip ibadet yapması engellenmez. Domuz yemesi yasak konulmaz vesaire.
Eğer müşrik iseler müşriklere uygulanan muameleye tabi tutulurlar. Kestikleri yenmez ve kadınlarıyla nikahlanılmaz. Baliğ olmayan müşrik çocuk bir şey keserse yenmez. Kız ise onunla nikah sözleşmesi yapılmaz. Babası mürtet olunca Hristiyanlığa veya Yahudiliğe geçmiş ise çocuğu ehli kitap sayılır. Kestiği yenir. Kızlarıyla nikah sözleşmesi yapılır. Normal kafirlerin muamelesini görür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her doğan çocuk fıtrat üzerine doğar. Sonra babaları onu Yahudileştirir ya da Hristiyanlaştırır veyahut Mecusileştirir. Hayvanlar gibidirler. Hayvan ancak hayvanı doğurur. Buhari ve Müslim. Bu hadisin bir manası çocuk baliğ oluncaya kadar fıtrat üzerinde doğup sorumlu olmaması. Aynı anda babaları onu kafir olarak yetiştirir, onlar bundan engellenmezler. Aynı anda bu çocuklar kafir sayılırlar. Dünyada muamele böyledir. Baliğ olduktan sonra Allah karşısında sorumluluğu başlar. Daha önce sorumlu değildi. Allah indinde suçlu değildir. Bu nedenle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kalem şu üç kişi üzerinden kaldırıldı. Uyanıncaya kadar uyuyan kimse, baliğ oluncaya kadar çocuk ve ayılıncaya kadar deli. İbn Hanbel, Ebu Davud, Tirmizi, Buhari. Çocuk baliğ oluncaya kadar kalem onun hakkında günah yazmaz. Mecazi manada sorumlu değildir. Baliğ olunca kalem onun hakkında yazmaya başlar. Nitekim Ukbe bin Ebi İbni Muayt'in oğlu Amr baliğ olduktan sonra Müslüman oldu. İbni Mesud radıyallahu anh babasını öldürünce onun hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dediğini hatırladığında bu çocuk Müslüman olmuştur. Allah'ın izniyle ateşten kurtulmuş olur. Yine El-Velid adlı başka bir oğlu vardı. Müslüman oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu bir yerde görevlendirdi. 3. Raşid Halife Osman döneminde Ermenistan fethine giden orduya katılmıştı. Böylece babaları İslam'dan dönenler, babaları mürtet olduktan sonra dünyaya gelenler, yani mürtet ve kafir ana babadan doğanlar, mürtet olarak değerlendirmeyip kafir olarak değerlendirirler. Fakat babası Müslüman iken doğmuşsa bu çocuk Müslüman olarak sayılır. Babaları tövbe etmezse öldürülür ama çocuk Müslüman sayılır. Yine baba mürtet olursa anne Müslüman ise kadın kocasından hemen ayrılır. Çocuk Müslüman sayılıp annesiyle beraber gider ve yetişir. Esad Mansur.